Ne haber Fener ha? Akşam maçımız var ha. Sizi bir gömeceğiz sahaya, bir oturtacağız oraya var ya bir. Fener'e ağlama ha? Biz size bir İrfan Can'ı kilitledik on iki milyon avroya. Aldınız değil mi? Aldınız. Aman oğlum. Siz kim oluyorsunuz oğlum? Biz var ya Hatay'ı iki bir yendik oğlum. İrfan Can'ı da var ya. Alamadınız işte. Ağlamayın, ağlamayın. Ağlamayın. Onlar iki bir yendiğimiz gibi sizi de gece bir üç sıfır yeneceğiz ha. üç sıfır, üç. Hmm. Sana ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Gerizekalı. Sizin maç kaç kaç oldu ha? Dümbük. Kanarya Fenerbahçe. Biz sizin gibi Hatay'ı iki bir kalmadık, tamam mı? Başakşehir'i üç sıfır yendik. Size de dört çakacağız. dört. dört. Bize Fernandes var, Vidili midili her şey var, tamam mı? Size var ya falleri basacağız. Ayağınızı kıracağız. Tamam mı? Adam olacaksınız. İrfan Can Kahveci gelmiş. Mesut Özil gelmiş. Bana ne oğlum? Biz size İrfan Can'ı kitledik mi kitledik. En iyi oyuncuyu aldık zaten biz. Gedson Fernandes. Bunun üstüne bir şey yapabilecek misin ha? Yapamam değil mi? Adam akıllı dur şimdi. Trabzon sen konuş biraz da la. Biz konuştuğumuz yeter. Tamam Galatasaray, ben konuşacağım da şimdi. Beni birileri susturamayacak ha. Sokacağım ha hepinizi. Allah Allah ha. Amık Beşiktaş'ı ha. Liderliğin elden gitti. Eee, ne yapacaksın sen? Liderlik elinden gitti. Şapı oturdun değil mi sen? Liderlik elinden gitti. Siz kim olursunuz oğlum? He? Siyah beyaz kartal, siyah beyaz kartal. Oğlum oğlum bu ne? Ne oğlum o? Sizi iki bir yendik lan biz. iki bir yendik lan. Denizli'yi de bir sıfır yendik lan. Liderliğini aldım elinden lan. Ama var ya seni yendiğime de bin pişman oldum var ya. O var ya boklu kanarya var ya boklu kanarya birinci oldu. Sokacağım da ona da sokacağım ha. İç işten geçti artık Trabzon. Yemeyeceğim yemeyeceğim yendin işte iki bir. Liderliği de aldın. Boklu kanarya kazanacak. <laughs> Boklu kanarya. Birinci sıra. Aman.
Hadi Fener biraz da sen konuş ya. Dilim damağım kurudu. Azıcık su içim ben. Ah, iyi geldi ya. Beşiktaş herhalde soğuk su içtin sen ha. Soğuk su içtin. Liderliğini aldın ya. Bunun üstüne soğuk su mu içtin sen ha? Küçük kartal parçası seni. Bu akşam Galatasaray'ı yeneceğim. Liderliğim devam edecek. Anladınız mı bunu? Bunu sakın aklınızdan çıkartmayın. Ben de bir kahve içeyim. Oh, İrfan Can'ın kahvesi de bir güzel oluyor mu? İrfan Can kahveci kahvesi. Ah, çok güzel oldu aman ya. Neyse bizde Mesut da var. İrfan Can kahveci de var. Gideceğiz. Galatasaray'ın yanına gideceğiz. Böyle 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 böyle. Yeneceğiz onu. Biz iddiamızı koyuyoruz. iki sıfır yeneceğiz onu. O bize dört diyor da dört gol atamaz. O dört gol kolay atılmaz. Umurumuzda değil. Kimi getirtirsen getirtirdin. Bizde Mesut var. Kesin alacağız. Kesin. Konuş hadi. Fener'deysen Fener'liğini bil, tamam mı? Siz bizi yenemeyeceksiniz. Anladınız mı bunu? Biz nasıl Galatasaray'sa daha yeni fıy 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 yapıyordun ha? Bu kim lan? Şeklin kime senin ha? Fıy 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 ne? O hareket bizim bizim bizim. Parçalı Galatasaray'ın hareketi. Anladın mı? Kanarya seni elime alacağım. Lime lime yapıp ne mideme indireceğim seni ha. Burada çöp kaplanı görüyor musun ha? Adam olacaksın adam. Burada kaplan görüyorsan aslında aslandır, tamam mı? Maç kaç kat bitecek onu göreceğiz. Takipte kalın. Gece göreceğiz kim kazanacak. Galatasaray diyenler like atsın. Fener diyenler yorum yapsın. Görüşürüz.